Olalım. Narin Haber. Narin için Diyarbakır'daki camilerde sela okutuldu. Küçük Narin cansız bedeni toprağa verilecek. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde dere kenarında cansız bedeni bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın naaşı adli tıptan alınarak Batı Karakoç köyüne götürülüyor. Küçük Narin bugün toprağa verilecek. Narin'in ölümüyle ilgili soruşturma devam ediyor. Diyarbakır'da ölü bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cenazesi, Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından yakınlarına teslim edildi. Merkez Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve dün Eğertutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın ölümüne ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma sürüyor. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.